Adım Hayrettin Hanoğlu, 40 yıllık parti üyesi. Benim bir önerim, bir de bir sorum var size. Yeni genel başkanımız seçildiniz, hayırlı olsun. İç tüzük hakkında bizim hiçbir bilgimiz yok. Bugün iç tüzüğü, yani tüzük değişikliğine gittiğinizde zaten bunu biliyoruz. Toplumda da zaten bu uyanış olduğunda da bu belediye seçimlerinde zaten bunun hesabını size ödedi. Ama bu iç tüzük hakkında bizim hiçbir bilgimiz yok.
İç tüzük dediğin meclisin iç tüzüğü.
Evet, evet.
Partinin tüzüğünü mü diyor?
Partinin tüzüğü.
Tamam. İç tüzük deyince o meclis.
Şimdi daha önce genel merkezde tarafından milletvekilleri, belediye başkanları onlar belediyelerde atardılar. Bunun adına da demokrasi diyordular. Ama bunun adına demokrasi değil, değil, tam bir diktatörlüktü. Ben partiliyim. Bundan sonra inşallah böyle bir sistem içerisinden kurtulacağız biz. Taban belirleyecek. Yani delege parti kongre delegelerini bile <clears throat> taban bile belirleyecek. Taban belirleyecek. Daha önce ben ön seçim delegesiydim. Cumhuriyet Halk Partisi. Milletvekilleri adayları listeye gelirdi. Ön seçim delegeleri yine o dönemde o ön seçim delegeleri adayları belirlerdi. Biz o zaman Kars'a bağlıydık. Bugün Ardahan ildir. Ben Ardahan ilinde yaşayan bir vatandaş olarak biz bunun sıkıntısını çekmekteyiz. Çok önemli bir şeydir bu. Bir defa biz parti içinde biz önce kendimizi bir silkelememiz lazım. Başkaları bizi silkelemesine zaten gerek yok. Biz bizi silkeleyelim. Bu bir. İkincisi, buraya gelişiniz bizi çok memnun etmiştir. Ama biliyorsunuz burası hayvancılık bölgesi. Ekonomik olarak da bizim tek bağlı olduğumuz yer hayvancılık. Halka inip halkın sorunlarını dinlemeniz lazım. Köylü annenin gidip yanında ekmek pişiren ananın ekmeğini yiyip, peynirini yiyip onun derdini dinlemeniz lazım.
Nereden biliyorsun yapmayacağız?
Yapacaksınız. Bunu yapmanızı istiyorum. Yeni politikalar üreteceksiniz. Emeklinin, asgari ücretinin zaten derdi bilinmiştir. Onlar da dersini vermiştirler.
Peki abi.
Yeni politikalar üretmeniz lazım. Bir. İkincisi de benim sizden ricam, canınızı sıktım, kusura bakmayın.
Ya hayır.
Biz sizi saatlerce, günlerce, yıllarca dinlemişiz. Siz de bizi 2 dakika dinleyin efendim.
Ya dinleyin de bak millet, bak şunu yapma bak.
Millet de dinliyor. Millet aynı şeyi söyleyecek.
Bak bir şey söyleyeyim.
Milletin bir sıkıntısı yok. Varsa İsterseniz ben konuşmayayım.
Onu demiyorum ya.
Sayın millet, ben size anlatıyorum.
Ya bir dinle, bir dinle bak bir şey söyleyeyim.
Ya Sayın Buyurun, buyurun.
Sen yine devam et ya vallahi. Genel başkan konuşuyor. Bir dakika dinle, yine
Ben de vatandaşım, konuşuyorum. Genel başkan.
Ya bir
Buyurun.